Tarihin en korkulan ve en iyi organize olmuş ordularından biri olan Roma ordusunun, savaş alanında sessizliği gizli taktiklerinden biri olarak kullandığını biliyor muydun? Diğer halklar düşmanı korkutmak için bağırışlar ve kulakları sağır eden gürültüler kullanırken, Romalılar ürkütücü bir sakinlik içinde kalırlardı. Peki neden sessizlik? Romalılar bu tekniği nasıl kullanarak savaşları kazandı ve gürültüyü müttefik edinmeden topraklar fethetti? Bu videoda, sessizlik ve Roma askeri disipliniyle başarıya nasıl ulaştıklarını ve bu taktiklerin zamanla nasıl evrildiğini keşfedeceğiz. Savaşta yalnızca gürültünün etkili olduğunu düşünüyorsan, bizimle kal, çünkü tarihi değiştiren tamamen farklı bir yaklaşımı keşfedeceksin. Başlamadan önce, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma, böylece Antik Roma hakkında anlattığımız hiçbir hikayeyi kaçırmazsın. Haydi başlayalım. Roma ordusunu düşündüğümüzde genellikle kusursuz bir düzende yürüyen, her zorluğa hazır binlerce askerden oluşan görkemli bir ordu hayal ederiz. Ancak bu görüntünün arkasında, Roma'nın başarısını gerçekten sağlayan şey acımasız disiplindi. Her Roma askeri savaş alanındaki rolünü tam olarak bilirdi. Doğaçlamaya yer yoktu. Bu hiyerarşik yapı, onların karmaşık manevraları büyük bir verimlilikle gerçekleştirmelerine olanak tanıyordu. Bu, dönemin pek az ordusunun başarabileceği bir şeydi. Roma ordusunun organizasyonu eşsizdi. Lejyonlar mükemmel şekilde yapılandırılmış savaş birlikleri, işbirliği ve hassasiyetin hayati olduğu bir sistem altında faaliyet gösterirdi. Bu organizasyon, Roma'nın geniş toprakları fethetmesini ve yüzyıllar boyunca kontrolünü sürdürmesini sağladı. Ancak Roma ordusunu en ilginç kılan yönlerden biri ve onu düşmanlarından ayıran savaşın kaosu ortasında mutlak bir sükuneti koruma yeteneğiydi. Sessizlik, bir zayıflık olmaktan çok uzak, onların en güçlü taktiklerinden biri haline geldi. Keltler ya da Germenler gibi bazı halklar savaş naraları ve korkunç gürültülerle düşmanı sindirmeye çalışırken, Romalılar tamamen farklı bir strateji izledi: sessizlik. Bu sessizlik tesadüfi değildi. Savaş sırasında Romalı askerlerin sakinliğini, odaklanmasını ve net iletişimini korumasına olanak tanıyan dikkatle planlanmış bir askeri taktikti. Romalılar, emirleri bağırmak veya gereksiz gürültü yapmak yerine, lejyonlarının sembolü olan kartal gibi görsel işaretlerle koordinasyonu sağlardı. Sessizliğin kullanımı onlara psikolojik bir üstünlük sağlıyordu. Düşmanlar kaosa ve karmaşaya kapılırken, Romalılar milimetrik bir hassasiyetle hareket edebiliyordu.
Birlikte ve kontrolü kaybetmeden hareket eden bir ordu, gürültülü ve düzensiz bir ordudan çok daha etkiliydi. Ama her şey mutlak sessizlik değildi. Kritik emirler için Roma, bronz bir boru olan tuba ve kornu gibi enstrümanları kullanırdı. Böylece komutanlar, savaşın gürültüsü içinde bile net emirler verebilirdi. Roma sessizlik içinde disiplini ustalıkla yönetirken, düşmanları tamamen farklı yaklaşımlar benimsiyordu. Birçok antik kültürde gürültü, düşmanı sindirmek ve demoralize etmek için kullanılan psikolojik bir araçtı. Örneğin Yunanlılar, savaş öncesi hep birlikte bağırarak tanrılara yakarır, moral kazanmayı amaçlarlardı. Toplu bağırışların ruhlarını yükselttiğine ve düşman saflarında korku yarattığına inanırlardı. Bir diğer savaşçı halk olan Galyalılar da savaş öncesi korkutucu çığlıklar ve kükremelerle düşmanlarını dehşete düşürmeye çalışırlardı. Gerçekte, savaş psikolojisini kullanarak çıkardıkları kulakları sağır eden ses onlara doğrudan bir üstünlük sağlardı. Öte yandan, Roma'nın sık sık düşmanı olan Cermen kabileleri, Baritus adını verdikleri bir savaş marşı kullanırlardı. Bu marş yumuşak başlar ve giderek sağır edici bir kükremeye dönüşürdü. Bu teknik, savaşçıların birliğini artırmaya ve düşmanı korkutmaya yardımcı olurdu. Ancak Romalılar, her savaşın aynı yaklaşımla kazanılamayacağını biliyorlardı. Sessizliği tercih etseler de, düşmanlarının psikolojik taktiklerini görmezden gelmiyorlardı. Gerektiğinde, gürültünün kullanımını stratejik bir şekilde uyarlarlardı. Roma ordusu genellikle sessizlik içinde hareket etmeyi tercih etse de, belirli durumlarda kontrollü gürültü kullanımının güçlü bir psikolojik silah olabileceğini biliyorlardı. Ve bunun en iyi örneği, M S altmış bir yılında gerçekleşen ünlü Boudica isyanıdır. Kraliçe Boudica ve kabilesi olan Iceniler, Britanya'daki Roma güçlerine saldırdığında, savaş çığlıkları ve sağır edici sesler kullanarak Roma askerlerini korkutmaya çalıştılar. Askerleri demoralize etmek ve disiplinlerini kırmak için kullanılan bir taktiktir. Fakat Romalılar kaosa kapılmak yerine, düzenlerini ve sessizliklerini korudular. Sabırla beklediler, düşmanlarının yaklaşmasını izlediler. Britanyalılar Pilum menziline girdiğinde, Romalılar sessizliği vahşi bir savaş çığlığıyla bozdular ve ardından koordineli bir saldırı başlattılar. Bu kontrollü ses kullanımı, Britanyalılar üzerinde yıkıcı bir psikolojik etki yarattı. Böyle bir karşılık beklemiyorlardı. O anda, Roma'nın savaş çığlığı yalnızca sessizliği bozmakla kalmadı, aynı zamanda istilacıların moralini de çökertti ve Roma'nın zaferini sağladı. Roma İmparatorluğu büyüdükçe ve genişledikçe, ordu da değişen koşullara uyum sağladı.
dördüncü yüzyıldan itibaren ordu çeşitli bölgelerden gelen askerleri bünyesine katmaya başladı. Bunlar arasında bir zamanlar Roma'nın düşmanı olan bazı Cermen halkları da vardı. Bu yeni askerler kendi savaş geleneklerini ve taktiklerini de beraberlerinde getirdiler. Bunlar arasında Romalıların alışık olmadığı savaş çığlıkları ve psikolojik unsurlar da vardı. Ancak bu, Romalıların disiplinlerinden ve stratejik yaklaşımlarından vazgeçtikleri anlamına gelmiyordu. Aksine, bu taktikleri kendi kimliklerini kaybetmeden orduya entegre edebilecek etkileyici bir esneklik gösterdiler. Roma ordusunun, örgütsel yapısını bozmadan yeni psikolojik savaş taktiklerine uyum sağlama ve bunları benimseme becerisi, Roma'nın pragmatizmini ve çok yönlülüğünü ortaya koydu. Düşmanlarının savaş taktiklerini reddetmek yerine, gerektiğinde bunları hesaplı bir şekilde kullandılar. Böylece, ordunun yapısında değişiklikler olsa bile, Roma durdurulamaz bir güç olmaya devam etti. Disiplini koruma ve yeni koşullara uyum sağlama yetenekleri, Roma'nın uzun ömürlülüğünün anahtarlarından biriydi. Yüzyıllar boyunca, Roma ordusu sessizliğin yalnızca savunma taktiği değil, aynı zamanda başarının kilit nedenlerinden biri olduğunu gösterdi. Diğerleri gürültüye ve korkutmaya güvenirken, Roma sükunetin ve koordinasyonun her türlü savaş çığlığından daha güçlü olduğunu biliyordu. Akıllıca uyarlanmış kontrollü ses kullanımı ve sarsılmaz disiplin, Romalıların geniş toprakları fethetmesini ve yüzyıllar boyunca bu topraklar üzerinde kontrolünü sürdürmesini sağladı. Sessizlik yalnızca bir savaş tekniği değil, aynı zamanda Roma'ya düşmanları karşısında eşsiz bir psikolojik üstünlük sağlayan bir araçtı. Peki ya sen? Roma'nın bu stratejisi hakkında ne düşünüyorsun? Sence sessizlik, modern bir savaşta da avantaj olabilir mi? Yorumlarda görüşünü bizimle paylaş. Eğer bu savaş yaklaşımı seni şaşırttıysa, videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınla paylaşmayı ve Antik Roma hakkında daha fazla içerik için kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.